Evet, hazır mıyız gençler? E daha da şöyle bir el ele geçelim. Bu arada piyanist, iki gözüm, kurban oldum, sen de bana güzel bir ritim aç. Ben anlamam böyle rock mak ritimlerinden. Lütfen bana güzel bir ritim aç. Evet. Hadi gençler. Çalacağım, çalacağım, rahat ol, çalacağım. Hazır mıyız gençler? Piyanist bana bırak. İşte bu ha.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya.
Anne! An Lan sürmen!
Ben gidiyorum anne, az işim var, hemen geleceğim, tamam? Annesi. Bırak bu işi de kir sigortalı bir iş annesi. Anne ben diyorum sana halkın adamıyım, sen değilsin kir sigortalı bir işe ya. Çok beş diye fırla, bırak ben gideceğim ben ya. Sıçsın allem abular. Kim sıcarsa sıçsın ama ben algımı asla yalnız bırakmam. Sikiyim anam.
I am geçmiş siken and lahana yanında mısır ekmeği. Geçmişini siktim dedim. Kalkın ayağa. Kalkın ayağa. Sana kırk kere dedim ya bu karıyı elleme ha burada. Herifin tarlasında yapma işi dedim sana böyle kaç kere ya. Bir daha görmeyeceğim bak. Tamam mı?
Tamam abi, gidiyor. Hadi.
Varsa gönlün şimdi konuşacağız şimdi. Tamam oğlum sen de üzülme tamam.
Neden benim annem Lasbilmen?
Üzülme annem benim elimde.
Çıkıyorum mahalleye altımda pijama. Gördü beni enayi davrandı silaha. Ben de boyadım enayinin suratı siyaha. Hafif götümden düştü Louis Vuitton pijama. Tabi parasızım baba, oturuyorum kirada. Tam deli dönemimde düştüm bir belaya. Dostlarım yanımda, elimizde cigara. Götünü keserler senin iki şişe biraya. Vur dönsün baba dünya dönsün, götler ölsün, birbirini gömsün. Konuşuruz lafı biz, götü yiyen bölsün. Telefonu kapat lan sen daha dölsün. Aa, yaşa oğlum hayatını, boş lafları bırak. İstanbul Anadolu'dan Avrupa'ya tur at. Açıyorum tesisatı Azer Baba Serhat. Olsun bizden bütün kahpelerin hepsi uzak. Kafam off, inan bana olmamış. Ceylan su içerken aslan avlamış. Yani wow.
Havano, moralim çabozka. Diranim dişim, dirani xu bir diş doktori. Doktor bejim rad beji çi, de Resul ez zilquzyum begim deveta. Doktor bejim çi zanım zilquzyum çi ya. Zilquzyum ez naxwazım. Oydo.
Adalet kalmamış, herkes anlamış, herkes anlamış. Anladın. Ah. Kapandı gitti o sizin defter. Ah. Kapandı gitti o sizin defter. Herkeste kılıç var, radyoda mehter. Geliyorum mahallenin ortasına benzle. Burnunda mendil var, nezle. Yediğin bütün boku temizle. Köpek balığı bulur kokuyu denizde. Elimi attım kapının mangalına. O anda gitti kuş kondu dalına. Çıkardım belden dokuzluğu havaya. Dedim bana bir şey diyenin koyarım amına. Alırım kardeşime kıyıp da paraya. Sonra de ki ben neden gittim araya. Dikkatli ol ve de toslama kayaya.
Herkesin kendi payına. Oku koydum yayıma, albümümse yayında. Lvbel C beş baba, bütün dostlarımsa yanımda. Boş ver bebeğim, gel sen de al. Dokun vücuduma, sağlam bu tank metal uh. Yem yeşil Balenciaga sanki av. Bana göre Lvbel C beş baba çok kibar. Wow. Çiçek alev atar.
Yürüyorlar karanlık dar sokaklarda, işlenen tüm suçlar üstüne kalacak. Adaleti sağlar. Yasa dışı yol.
Senin gemiler batar, gülü diken atar, orospu seni satar. Kafası atar ve gerekeni yapar. Sabahları yatar, kuzuyu baba kapar.
Ver bakayım. Bak bak do.